Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu lifi çalışacağız. Ee, bu lifin özel bir ipi var. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, ipimizi biz Mardin'den getirttirdik. Şöyle oldukça güzel ve e, çabucak köpüren bir lif oluyor bu lif. Ee, ben on yıl önce almıştım oraya gezmeye gittiğim zaman. Ee, şimdi de sipariş üzerine getirdik ve bütün kursiyerlerim nasip olursa önümüzdeki hafta liften çalışacak. Eğer sizler de almak isterseniz internet üzerinden alabilirsiniz. Ee, bayağı da bir çıkıyor, açıldığı zaman şöyle kocaman bir yumak oluyor. Bu ipin özelliği de sararmadan kullanacağınız, çabucak köpüren, keseyi aratmayan bir yumuşaklıkta, ne çok sert ne çok yumuşak bir lif oluyor. Zaten bu lifi kullandığınız zaman başka lifleri kullanamayacaksınız. Ben nasıl yaptığımda sizlere anlatacağım. Şuradan e, girişimiz var. Sabun koyuyoruz şuradan. Elinizde kalan ufak tefek sabunları da doldurabilirsiniz. Şu şekilde buradan girdiriyorum ben. Bu şekilde içinde sabun kalabilir. Şöylece de askıya taktığınız zaman çabucak kuruyan bir lif. Ee, bu kısımda kurdele yerine zincir de yapabilirsiniz ama kurdele de çok şık duruyor. Ben şimdi bunun için şablon hazırladım. Şöyle içindeki sabunumuzu çıkartalım. Şablonu şöyle göstermek istiyorum. on ilmek üzerinden başlanıyor. Tam başladığımız kısım şurası. üç diş haroşa çalışılıyor. üç veya iki de yapabilirsiniz. Ben burada iki tane çalışmışım. on tane ilmek üzerinden başlanıyor. dört sırada bir artırılıyor. dört sırada bir ön tarafından artırılıyor. İki taraftan şöyle, hem buradan hem buradan örgümüzün ön yüzünden yirmi altı tane ilmek olana kadar artırma işlemimiz devam ediyor. yirmi altı ilmek olduktan sonra tekrar dört sıra düz örerek kesmeye geçiyoruz. Burada da dört sırada bir ilmekleri azaltıyoruz. Şöyle göstereyim. Ekran resmi alabilirsiniz. Elinizde kalıcı olur eğer yapmak isterseniz. dört sırada bir azaltarak tekrar on ilmeğe düşürüyoruz. Bu kısımda lifimizin buradaki kısmı.
Bütün örülüyor çünkü. Yani şurada bir kesim olmuyor. Tekrar on ilmek olduktan sonra da tekrar artırma işlemini dört sırada bir yaparak yine alt taraftaki yapmış olduğumuz kısım gibi artırarak dört sırada bir tekrar yirmi altı ilmek olacak. yirmi altı ilmek olduktan sonra tekrar dört sıra düz örüyoruz ve tekrar kesme işlemine başlıyoruz. Yine burada on tane ilmek kalana kadar. Ve böyle bütün ördükten sonra katlayacağız ve şöyle göstereyim. Bu şekilde katlıyoruz çünkü bu lifimiz iki kat. Ve kenarını tığlama işlemine başlıyoruz. Burada tığlama işlemimiz var. Önce bir, birinci sırada tutturmak için tığladım. E, iki tanesini birbirine tığladım. E, sonra da üzerine şöyle bir iğne, tığ iğnesi tekniğiyle örerek bu şekilde devam ettim ve e, şuradaki bağcıklarını yaptım. Bu bağcıklarda liflenirken sırtı rahatça e, elimizin ulaşamadığımız yerlerde lifleme, lifi tutarken yardımcı oluyor. Bu liften e, isterseniz sipariş yapın, isterseniz çeyiz için çocuklarınıza hazırlayın veya hediye yapın. E, çok makbule geçecek bir lif. Ben şimdi sizlere lifi nasıl başladığımı anlatmak istiyorum. on tane ilmek üzerinden demiştim. Şöyle yine dursun. Belki ekran resmi alabilirsiniz. Elinizde kalıcı olur. Bu şekilde şurada on tane ilmek atacağım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada şuradaki gördüğünüz gibi üç diş haroşa olana kadar örmeye devam ediyorum. Zaten başlangıç kısmımız var. Bir de iki diş haroşa olmuş, üç diş gibi görünüyor. Ben burada üç diş haroşa çalışıyorum şimdi.
Burada üç diş haroşa çalıştım. Şöyle göstereyim. Birinci sırada başlamış olduğum kısmımızda iki diş de üzerine yaptım ve üç diş oldu. Ben bu arada şişimin numarasını söylemeyi unutmuşum. Şişimde şöyle göstermek istiyorum. altı numara. Çünkü lifimizin yumuşak olmasını istiyoruz. Sert olduğu zaman daha kötü oluyor. Çünkü köpürmesi de zor oluyor. Burada ben iki sıra buradan düz, arkadan ters olarak örüyorum şimdi. İki sıra ördüm. Şöyle önden göstereyim. İki sıra e, önden düz, arkadan tor olarak ördüm. Bu kısımda ilmek artırma yapacağım. Çünkü dört sırada bir ilmeklerimizi artırmamız gerekiyor. E, ilmeği bu şekilde artırıyorum ben. Şöyle üzerine sarıyorum. Bir ilmeğin içinden girdim. Tekrar baştan göstereyim. Şu şekilde bir ilmek buradan çıkartıyorum. Tekrar aynı ilmeğin diğer ip tarafından şöyle örerek bir ilmekten iki ilmek çıkartmış oluyorum ve artırma işlemini yapmıştım, yaptım şu anda. Tekrar şişimizi başa kadar gidiyorum. Ee, bu artırmaları önde yapacağız çünkü. dört sırada bir artıracağız. Yine son bir ilmeğimiz kaldı. Burada da artırmış olduğum yere tekrar göstermek istiyorum. Bir ilmeğin bir bu taraftaki ipten alıyorum. Çıkartıyorum ilmeğimi, bir de arka taraftaki ipten alıyorum ve çıkartıyorum. Burada dört sıra gideceğim çünkü önde artırmayı yaptım. Birinci sıra oldu. Tekrar ters yüzünü gideceğim. Tekrar düz yüzünü geleceğim. Tekrar ters yüzünü gidip tekrar artırmaya devam edeceğim. Arttırdıktan sonra dört sıra gittim ve tekrar başa geldim. Ben bu kısımda ikinci artırmamı yapacağım. Biraz önce başladığımız zaman on ilmekti. dört sıra önce artırdık, iki taraftan da on iki oldu. Şimdi on dört olacak. Yine burada bir ilmeği iki taraftan örerekten artırma işlemini yapıyorum. Bir ilmeğimi buradan ördüm. Yine aynı ilmeğin içinden batarak şişimi şöyle ikinci ilmeğimi çıkardım ve bir ilmekten iki tane ilmek çıkardım. Tekrar başa kadar gidiyorum ve ikinci artırmamı yapıyorum. Ee, tekrar tekrar söylüyorum şaşırmayın diye. Ee, ön taraftan artırmamızı yapıyoruz. İpinizi de oldukça gevşek bırakın ki e, yaptığınız lifiniz yumuşacık olsun.
Son bir ilmek kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. Yine aynı bir ilmekten birini bu taraftan örüyorum. Diğerini de iç kısmından örerek ilmeklerimiz on dört oldu. Bu kısmını ben anlatarak e, göstermek istiyorum. Videomuz uzun sürmesin diye. Aynı böyle artırmayı gösterdiğim gibi dört sırada bir artırarak yirmi altı ilmek yaptıktan sonra dört sıra gidilecek ve tekrar kesme işlemine başlanacak. Keserken de şimdi göstereceğim. Ben ön hazırlık yaptım çünkü. Elimdeki olan lifi şu kadar ördüm. Şuraya kadar. Şurada ben size tekrar kesim işlemini göstereceğim. Zaten buradaki kesme işlemi de şöyle göstereyim. Şu kısımda azaltma kısmımız başlıyor. Burada da azaltma kısmımız başlıyor. Bir de şurada bir sıra tor örerek buranın katlanmasını sağlıyoruz. Şimdi ben ön hazırlık olarak yaptığım, yapmış olduğum lifimi elime alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Uzunca örülüyor çünkü sonra tığlayacağız. Şurada göstereyim ben bir. Yine burada haroşa çalışmamızı yaptık. on ilmekle başladık ve artıra artıra gittik ve yirmi altı tane ilmek oldu. yirmi altı ilmeğin olduğu tarafa ayraç takarak ayırdım belirgin olsun diye. Tekrar buradan kesim işlemini yaparak yirmi altı ilmeği azalta iki dört sırada bir azaltarak tam buradaki kısımdaki ilmek sayımız on tane oldu. Burada da bir tane şöyle göstereyim, zaten belli. Düz örerken bir sırada ters örüyorum. Burada katlanacak yeri belli oluyor. Tekrar ben bu kısımda şurayı yaptım. Şu kısım şöyle göstereyim. Yine artırma kısmını yaptım. yirmi altı tane ilmek oldu. dört sıra ördüm. dört sırayı ördükten sonra da burada azaltma işlemini sizlere anlatacağım. Nasıl azalttığımı. Yine yirmi altı tane olduktan sonra şuraya bir ayraç taktım belirlensin diye. Bu tarafta da belli. Bu kısımdan sonra azaltmaya başlıyorum. Azaltma şişlerimiz, ilmeklerimizin azaltma işleminde de şöyle çalışıyorum. Şu ikinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle birincinin üstünden geçiriyorum. Burada bir esneme olmuyor bu şekilde azalttığınız zaman. Bir tane ilmeğimi azalttım. Şimdi başa kadar öreceğim ve ikinci ilmeğimi azaltacağım.
Başa kadar geldim bu sırayı da. Bu kısımdaki azaltma kısmını da göstermek istiyorum. Şu iki tane kalan ilmeğimizi şöyle şişime alıyorum. Sağ şişime, iç kısımdaki ilmeğimi kenardakinin üstünden geçiriyorum ve buradaki ilmeği de bir tane azalttım. Ve azaltmış olduğum ilmeğin üstünden geçirdiğimi de örüyorum. Bu kısmı da dört sırada bir tekrarlayacağım. Buradaki ilmeklerimiz on tane olana kadar ben bir sıra daha örüp kesme işlemini göstermek istiyorum tekrar. Tekrar dört sıra ördüm. Bazen e, dil sürçmesi oluyor. Bir sıra dedim. E, dört sıra ördükten sonra şu kısımda kesim yapmıştık zaten. Tekrar buradaki kesim işlemini, yani ilmekleri azaltma işlemini göstermek istiyorum. Şu şekilde üzerine atıyorum ve örmeye devam ediyorum. yirmi altı taneydi. iki tane kesmiştik. yirmi dört kaldı. Şimdi iki tane daha keseceğim. yirmi iki kalacak. dört sırada bir kesim yaparak on tane ilmek olana kadar devam edeceğim. Bu arada şimdiye kadar abone değilseniz eğer abone olarak izlemenizi, bana destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı, ayrıyeten videolarımı gruplarınızda yaymayı unutmayınız. Bundan sonraki her çektiğim videonun da sizlere aktif halde gelmesi için abone olduktan sonra bildirim ziline basarsanız önce videolarımı siz göreceksiniz. Şimdiden hepinize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü günden güne sayımız çoğalıyor. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar bu arada. İnşallah videolarım sizlerin işine yarar ve sizler de yaparsınız. Ee, bu arada geçmişteki videolara da bir göz atarsanız hepsinde farklı farklı e, teknikler anlattım. Mutlaka sizlerin de işine yarayacaktır. Ben şimdi bu kısmını on tane ilmek olana kadar kesmeye, azaltmaya ilmeklerimi devam ediyorum. İlmeklerimin sayısı on tane oldu. Şimdi bu sırada haroşa çalışacağım. üç diş olana kadar tam şu kısımdaki haroşayı çalışıyorum. Çünkü başlangıçta da haroşayla başlamıştık. Tamamlarken de haroşayla bitiriyoruz. Haroşanın son sırasında da kesmeye başlıyoruz. Tamamen ilmeklerimizi kapatacağız bu kısımda da. Şöyle çifter çifter örerek kesme işlemini yapıyoruz.
Örülmesi bitti bu şekilde. Şimdi toplamasını göstereceğim. Birbirine birleştirmesini anlatacağım. Ee, bu arada bu ipi bana ulaştıran yakın eş ve dostlarıma, Mardin'deki dostlarıma çok çok selamlarımı sunuyorum. Bu şekilde iğneliyorum. Ortayı ortaya çakıştıracağım. Ee, düz örgü olduğu için dönüyor çünkü. Şu şekilde. Tekrar bu kısımlarını böyle iğneleyerek bütün lifin etrafını toplu iğneleyeceğim. Lifimizi iğneledik. Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki kısmı çalışacağım şimdi. Ben o kısmı da nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Ee, önce bu kısımda sap için, lifimizin şu üstteki bağcığı için, şu kısım için zincir çekeceğim. elli tane zincir çekeceğim. Tabii ki şu kısmını tutturduktan sonra. Burayı tutturduktan sonra bu kısımda ben elli tane zincir çekiyorum. bir, iki, gevşek çekiyorum. üç, dört, elli tane zincirimi çektim. Şöyle tam döndürmeden muntazam bir şekilde e, tığımın üzerine ipimi sarıyorum ve bu kısımdan örmeye başlıyorum. Şöyle göstereyim tamamen yakından. Ya siz de yaparsanız yanlış yapma, olmasın. Şu şekilde burayı sıkıştırıyorum. İkili trabzan çalışıyorum burada. İki tane zincir çekiyorum. Üstüne tığımın ipimi alıyorum ve yanındaki kısma birbirine birleştirme işlemini yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Tekrar yanındaki kısmı şöyle batarak lifin üzerinde gördüğünüz kurdele geçen yerini yapıyorum. bir, iki. Tekrar aynı işlemi yapıyorum ve lifin bütün etrafını bu şekilde çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bir tarafını tığladım. Tam kurdele geçecek kısmını. Şimdi sıra ikinci tarafının şu zincir yerine geldi. Tekrar elli tane zincir çekiyorum.
Tekrar zinciri bu kısmını tutturarak yine bu kenar kısmının birleştirmesini yapıyorum. Burada ikili trabzan çalışıyorum. İki zincir çekiyorum. Bu kısmı da birleştirmeye devam ediyorum. Lifimizin birleştirme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi sıra geldi şu kenar kısımdaki e, tetik yerine. E, bu kısmında şimdi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. E, dolana dolana zaten şu sap kısmına geldik. Tu-, lifin tutacak kısmına geldik. Tam bu kısımda ben bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum şöyle. Ve burada ikili trabzan yapmak için elime, tığımın üzerine ipimi sarıyorum. Zincirimi de düzeltiyorum ve batırıyorum tığımı. Bu lifin etrafı bu şekilde bitecek. Son işlemi, son sırasını yapıyoruz çünkü bir, iki, üç tane zincir. Tekrar şu boşluğa batırıyorum. Fazla sıkıştırmıyorum. Böyle diş diş olsun diye. Tekrar sapına batarak buradaki son kısmını yapıyorum. Son kısmını yaptıktan sonra da kurdelesini geçireceğim. Ee, eğer kurdele geçirmek istemez, istemezseniz, e, ipinizle zincir çekerek de yapabilirsiniz. Ben buradaki kurdele geçirme yeri de şurası zaten, şu kısım. Şu aralardan geçirerek kurdelesini geçireceğim. Bir de pembe kurdelemiz vardı. Pembe kurdele geçirip son halini sizlere göstereceğim. Bu aralardan geçireceğim. İstediğiniz renkte de çalışabilirsiniz sizler de. Lifimizin de son halini göstermek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.